Ali söyle, Üstad senin ağzını bantladı de.
Tamam, söylerim.
Çok konuşuyor. Bir şeyler anlatıyor, anlamıyorum, dikkatimi dağıtacak. Çektim bantı.
<chuckles> Söylerim. <chuckles>
Hem çalışmaya gelmiyor, hem de oradan müdahale ediyor.
<chuckles>
Şifa olsun.
Amin, teşekkür ederim.
Sümeyye,
Üstad çok teşekkür ederim. Ama çalışma sırasında vücudum çok ağrıdı. Özellikle bacaklarım, ayaklarım hareket edemedim. Ettirmeye çalıştım, edemedim. Ee, güzeldi. Ee, gülün suyunun tadını hissettim. Bu suyu içmeden önce genzden hissettim böyle. Ama çok başım ağrıdı. Bir ağırlık çökmüş gibi hissettim. Hmm, güzeldi ama. Sonra derinden nefes alınca rahat nefes almaya başladım, hissettim.
şükür. Yani ağır olaylar çıktı.
Teşekkür ederim.
Bence öyleydi.
Çok çok kasıldım.
Seninle ilgili değildi.
Hı hı.
Annen geldi. O ağırlık ondan da gelebilir. Şey yapıyor, seni yönlendirmeye çalıştığını gördüm.
Hı.
Sana müdahale ediyor. Hani bıt bıt ediyor.
Evet, o doğru.
Bıt bıt ediyordu. Yine yapmaya kalktı.
Hı hı.
Ama asas sorun, hani o bıt bıtın arkasında sevgi açlığı gördüm. Hani ya sana bıt bıt ediyor da aslında sevgi ver bana diyor.
Doğrudur.
Ters anlamda. Ama asas sorunun o baktığımız atalar kapısıydı. Yani geçmişten gelen bir şeylerdi. Şifa falan
Doğru. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
baya baya çözdük. Sonunu görmedim ama bayağı şifalandı orası.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.